Arafat vakfesi haccın rüknüdür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde hac Arafat'tadır buyurarak Arafat'ın haccın olmazsa olmaz bir şartı olduğunu ifade etmiştir. Hac etme niyetiyle ihrama giren tüm hacılar, Zilhicce ayının 9. günü yani Kurban Bayramı arefesinde güneşin zevalinden sonra Arafat'a çıkarak burada Kurban Bayramı'nın birinci gününün fecir vakti girene kadar yani güneş doğmaya başladığı ilk vakte kadar kalırlar. Aradan geçen bu sürede burada beklemeye vakfe yapmak denir. Hacılar büyük bir manevi atmosfer içerisinde Yüce Allah'a dualar ederek burada ibadet ederler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi burada vakfe yapmadan yerinden ayrılan insanların haccı olmamış sayılır. Kurban Bayramı bütün müminlerin mutlulukla karşıladığı kutlu bir gündür. Bugün de hacca gitsin veya gitmesin her Müslüman büyük bir heyecan taşır. Giyinip evden camiye giden milyonlarca Müslüman, sabah namazını camide eda ettikten sonra bayram namazına kadarki süre zarfında hoca efendilerin irat ettiği vaazları dinlemekte, onlardan feyiz ve ders almaktadırlar. Daha sonra vaktin gelişiyle bayram namazına duran tüm İslam alemi tek vücut olarak kendi zaman dilimlerinde yaşadıkları bölge ve ülkelerde birlik ve beraberlik içerisinde zevait tekbirler alarak bayram namazını eda ederler. Bayram namazından sonra müezzin efendilerin getirmiş olduğu tekbirler eşliğinde İmam Efendi hutbeye çıkar, bayram hutbesini irad eder, ardından da yine tekbirler eşliğinde aşağı inerek tesbihatın ardından cemaati uğurlamadan önce dua eder. Dua bitimiyle tüm cemaat birbirleriyle gönülden bayramlaşır. İçinde bulunduğumuz pandemi şartlarında sarılmak ve tokalaşmak her ne kadar mümkün olmasa da gönüllerin bir olması bu noktada yeter de artar bile. Bayram namazını bu müthiş atmosferde kılmış olan Müslümanlar akın akın camilerden çıkarak kurbanlarını kesmek üzere yola çıkarlar. Ne kadar erken keserlerse o kadar iyidir. Kurbanı bekletmek, oyalanmak iyi değildir. En faziletli vakit Kurban Bayramı'ndan çıktıktan sonra müsait olunan en erken vakittir. Namazdan çıkan müminler günler belki haftalar öncesinden hazırlanmış kurbanları kesim yerlerine götürerek kimisi kendileri tarafından, kimisi de kasaplar tarafından itinayla kesilip Allah'a kurban edilmektedir. Yüceler yücesi Rabbimiz kurban için mukaddes kitabında onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a ulaşan tek şey yalnızca takvanızdır buyurmaktadır. Bunun bilincinde olan tüm İslam alemi niyetini halis tutarak yalnızca Allah için kurban kesmekte, ona yakınlaşmayı dilemektedir. Kesilen hayvanın etlerini fakir fukaraya dağıtmak, bir kısmından da kendisi ve ailesi yararlanmak suretiyle Allah'ın nazarı dikkatini celbetme gayretine girmektir.
Kurban kesimi tamamlanıp dağıtılacak etler pay edildikten sonra geriye kalan tek iş yakınlarda bayramlaşmak olacaktır. Bayramın anlam ve önemi de burada başlamaktadır. Akrabanın akrabasıyla, dostun dostuyla görüşmesi, halini hatrını sorup onunla ilgilenmesi boynunun borcudur. Hele ki böyle bir bayram gününde bir araya gelmek son derece elzemdir. Bir araya gelip hasbihal eden yakınlar ve akrabalar böylece aralarındaki bağları daha da kuvvetlendirir. Sıla-ı rahim sevabı kazanarak Allah'ın izni ve inayetiyle hayır hasenat defterlerine kat kat yazılacak salih bir amel nakşetmiş olacaklardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aile ve akrabalık ilişkilerine son derece önem vermiş, ümmetine her fırsatta buna dikkat etmeleri konusunda ikazda bulunmuştur. Nitekim kendisi bunu fiilen hayata geçirip iman etmeyen akrabalarına bile Allah Teala bir yasak koymayıncaya kadar sıla-ı rahimi kesmemiş, onların halini hatrını sorup durumlarını gözetmiştir. Gelelim hac etmek için Arafat'ta duran müminlere. Sabah namazı vakti girdiğinde akın akın Arafat'tan ayrılarak diğer hac menasiklerini yerine getirmek için harekete geçerler. Gözyaşları içinde ifa ettikleri hac borcu tıraş olup tavaf ettikten sonra son bulur. Kalan vakitlerini haremde Yüce Allah'a dua ve ibadet ederek geçirir, fırsat buldukça aile ve akrabalarını arayarak onlarla hasbihal ederler.